Arkadaşlar merhaba. Bu videom farklı bir yerden size geliyor. Ben kendi köyümden çıktım. Bayramiç'in başka bir köyü olan Akçakıl'a geldim. Akçakıl'da arkadaşlarımız var. Ameliyat oldu arkadaşım. Onu ziyarete geldik. Hatta kara hindibayı kendisine tanıtmak için geldim. Fakat rahatsız olduğu için dışarı çıkamadı. Ben de kendi topladığım kara hindibalardan ona getirdim. Artık en azından şimdi elimle onları göstereceğim. Fakat arazide de burada kara hindiba göremedim ben. Fakat o kadar güzel iki farklı ot gördüm ki arkadaşlar, çiftliğimde olmayan, daha önce göremediğim bir ot. Onları da size tanıtacağım. Karşıma çıkan otları da göstereceğim. Bence çok keyifli bir video olacak. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar o kadar güzel bir ormana geldim ki. Böyle köy içinde değiliz. Köyün dışında bir yerdeyiz. Bayramiç'in Akçakıl'ın biraz dışındayız. Ama böyle devasa kocaman çam ağaçları var. O çam ağaçlarına bayıldım. O kadar güzel görünüyorlar ki böyle yukarıya kadar uzanıyorlar. Altta çok fazla ot çıkmamış. O kadar büyük çam ağaçları var arkadaşlar. Bakın bayıldım bu kadar görkemli ağaçları görünce. Kendimden geçtim. Ama çok güzel yani şu dokuya bayıldım ya. O kadar hoş bir ortam ki arkadaşlar. Şöyle size biraz göstereyim manzarayı. Böyle tepelerde bir yerdeyiz. Bazı yerlerde uçurumlar oluşmuş. Ama şu anda çok güzel bir ormanın içindeyim. Bakın arkadaşlar çok güzeller. Harika bir doku. Bunlar çam türü. Kızılçam da olur. Normal çam türü. Tam bunları ayırt edemiyorum ben. Ama şu büyüklüğe bakın. Kocaman böyle bir gövdesi var. Yukarıya kadar uzanıyor bakın. Böyle tepelere kadar gidiyor. Yani altta çok fazla ot da çıkmıyor. O kadar güzel bir ormanın içindeyim. Yerde çok fazla ot göremiyorum. İşte karşıma çıkanlar olursa yine göstereceğim. Buraya gelirken yol boyunca tabii ki kara indiba aradım. Bizim arazide, bizim ormanlarda çok fazla kara indiba var. Ama burada onu pek göremedim. Ama onun dışında başka otlar gördüm. Bu beni daha da mutlu etti. Şimdi otları size yakından göstereceğim. Şöyle yine dönüş yoluna doğru döndüm. Bakın şöyle devam ediyor. Bu arada çamlar aşağılara kadar devam ediyor. Hatta gelirken şu yukarıda bir çamlık vardı. Öyle bir engebeli şöyle dik bir yokuş vardı ki artık dedim buranın içine girersek yukarı çıkmak çok zor olur. Hani bizim arazi dik bir yokuş ama burası ondan daha da dik bir yer. Onun için oraya girmekten vazgeçtik. Yanımda eşim var. Bana eşlik ediyor. Az ileride bekliyor. Ben böyle ormanın içinde deli gibi sağa sola koşturuyorum. Çok mutlu oldum. Burada kara indibayı gördüm. Şöyle ama çok çok az kara indiba var arkadaşlar. Bakın şöyle.
Bu kara indiba. En azından arkadaşıma bunu göstereceğim. Çok fazla olmasa da, çok büyük olmasa da çok güzel kara indibalar var. Yine hiç olmamasından iyidir, çoğalabilir. Şimdi bakalım size hangi otları göstereceğim. Vallahi harika bir yerdeyim. Harika. Harika. Hadi gidelim. <laughs> Kara indibaları göremedim. Birkaç tane gördüm. Onlar da yeter zaten. 3 tane 4 tane kara indiba hastalığı iyileştirmez, iyi etmez. Evet ya arkadaşlar, buraya geldik. O kadar üzüldük ki. Eşimin morali de bozuldu. Benim de moralim bozuldu. Bakar mısınız burada? Yani bu kadar dokunun içinde şöyle çöpler atılmış ya, içimiz gitti. İçimiz gitti. Bu doku bu kadar göstermeyeyim çünkü gerçekten çok kötü.
Yukarıya göster.
Bakın o yukarıda baya bir, ben meydanlık dedim. Çok da güzel meydanlık olur. Fakat orası çöp içinde. Çok kötü. Hiç ben görsel anlamda kirletmeyeyim. Göstermeyeceğim. Yine biz geri dönelim buradan. Of, yokuş çıktım yine. Yoruldum birazcık. Ah, çok güzel ya. Şu çam ağacının büyüklüğüne bakar mısınız? Bu şeyde kamerada o kadar net görünmüyor ama görünce böyle, yani bir sarmaya kalksak kesinlikle kollarımız arkadan bağlanmaz. Öyle bir ot. Hatta deneyeyim. Hatta deneyeyim. Ben gideyim orada.
Deneme ne gerek var?
Deneyeyim.
2 metre falandır yani. Değildir de 2 metreye yakındır.
Çekeri mi? Olabilir. Olabilir. Bakın arkadaşlar, şimdi ben bu ağacı, hani bir ağaca sarılma modası var ya, bunu sizin için yapacağım. Ben zaten doğada olduğum için çok stres içinde değilim. Sizin için sarılıyorum. Bakın şöyle sarıldığım zaman arkada yine boşluk var. Benim elim oraya ulaşmıyor.
Evet. Tam yarısı.
Yani o kadar büyük bir ağaç. Yani bu benim üzerime yıkılsa ben zaten hemen canımı orada veririm.
Niye üstüne yıkılıyor canım sen de gel bu tarafa.
Yani olur da yıkıldığını düşünürsek diye. Ve tabii ki çok güzel bir ağaç bu. <laughs> Çok sevindim. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Çok güzel otlar gördüm. Biraz sonra size onları göstereceğim. Devam edelim.
Çekeyim istersen sen.
Olur. Orada ileride tutabilirsin. Harika. Bakın bu çamlardan düşen kozalaklarda tohumlar oluşur. Ben daha önce gösteriyorum size, videolarımda göstermiştim. Burada da yine o tohumlardan dökülmüş. Bakın bir tane yeni çıkan çam görüyorsunuz fide halinde. Bu büyüyecek. Arkada birkaç tane de görüyorum. Böyle sürekli orman kendini yeniliyor. Gençleşiyor. Doğanın dengesi bu şekilde sağlanmış oluyor.
Evet, şu böğürtlen çalıları da çok kötü. Çok güzel çit olur. İnsanlar ve hayvanlar fazla geçemezler. Hemen zeytinlik alanına geldik. Burada köylülerin zeytin ağaçları var. Toprağına bayıldık, böyle kum şeklinde. Hatta bu yağmur yağmıştı dün çok fazla. Yağmurdan sonra toprak sürülmez ama burası kumul olduğu için sürülebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bir ot göstereceğim. Yenen otlardan değil. Pıtırak otu bu. Zararlı otlardan biri, yani hayvanların üzerine bunlar yapışır ve hayvanlar onu uzak yerlere kadar taşıyabilirler. Bizim için de batan böyle dikenli bir ot. Şöyle göstereyim hatta. Bakın pıtırak. Şunu hemen bir deneyeyim. Bir tane kopardım. Şöyle tohumundan. Bunlar artık olgunlaşmış tohumlar. Dökülenler baharda tekrar çıkacaklar. Pıtırak tohumu. Yani şöyle bir yün kazak üzerinde denersek şöyle yapayım. Bakın düşmez. Öyle hemen takılır. Her yere gidebilir. İşte bunun amacı da şu: tohumlar bulunduğu yerden farklı yerlere gitsin ve orada da neslini devam ettirsin. Yani bu aslında tohumların özelliği. Evet arkadaşlar, şimdi benim daha önce kanalımda olmayan bir ot gördüm. Benim arazimde de yok. Bu arada bu da yabani havuç bitkisi arkadaşlar. Benim arazimde olan bir ot. Bu değil, size göstereceğim. Yavaş yavaş gidiyoruz bakın. Sığırdili otu arkadaşlar. Sığırdili otu. Ne kadar güzel bir ot. Yenen otlardan bir tanesi. Bugün benim şanslı günüm. Size bilmediğiniz bir otu göstermiş oldum. Daha da var. Daha büyüklerini gördüm. Bu zaten bildiğimiz eşek helvası otu arkadaşlar. Bakın daha da büyüğüne doğru gidiyoruz. Bakın sığır dili. Sığır dili otu böyle. Böyle sığırın dilinde pütürcükler oluşur. Kaba bir yapısı vardır. Ve bu kaba yapı bu otların tepesinde burada göründüğü için de bu otu sığır dili deniyor. Yapraklarına dikkat edin. Gövdeden çıkıyor ve böyle hafif grimsi koyu yeşil tarzında bir rengi var. Çok hoş. Yani bunu burada görmüş olmaktan mutluluk duyuyorum. Evet, burada da başka bir sığır dili var. Hatta ben şöyle bir iki kök alıp arazime götüreceğim. Orada dikeceğim. Orada çoğalsınlar bu ot. Evet. Bakın başka bir sığır dili de bu. Yani burada tohumları yayılmış zaten. Bakın sığır dili. Hatta bu da galiba tohumu. Tohumunu da alayım. Belki o da olabilir. Elimde bir poşet var şu anda. Poşeti birkaç tane böyle şeyle doldurabilirim. Bakın burada minik bir sığır dili görüyorum. Bu minik sığır dilini de alabilirim. Ama önce size onu gösteriyorum. Yine bu arazide arkadaşlar farklı bir kuzukulağı otu gördüm. Onun da hemen kökünü alıp götüreceğim. Arazime ekeceğim. Arkadaşlar burada sığır dili yine. Mümkün olduğu kadar yakından göstereyim size.
Zaten kendini çok belli eden hoş bir ot. Çok net yaprakları, çizgileri, dokusu. Şurada hemen yan tarafta bildiğiniz ve benim hep size anlattığım ot var. Tavşankulağı otu. Diğer adı arkadaşlar toklubaşı otu. Onu da söylemiş olayım. Burada yine geçen yıldan şöyle büyümüş. Bakın şöyle kocaman dalları olmuş. Çıtlık otu arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel otlardan bir tanesi. Yine bunu da kanalımda sizlere gösteriyorum. Biz yine sığır dili otunu göstermeye devam edelim. Hatta köklerini de ben çıkarabilirsem şöyle yukarılara doğru çıkıyorum. Bildiğim bir arazi değil benim buraları. Şöyle yan taraftan devam edeyim. Zeytinlik içinde sığır dili otu çıkmış, tohumları yayılmış. Bakalım bu otu ben de kendi arazimde çoğaltabilecek miyim? Aman aman aman, minicik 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 bir sığır dili arkadaşlar. Minicik bir sığır dili. Evet. Şimdi şu da kocaman olan bir sığır dili. Yine yol boyunda gördüğüm daha büyük sığır dili otları vardı arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Bakın. Ya ne kadar güzel, bereketli bir gün oldu benim için. Çok keyif aldım arkadaşlar bu videoyu çekerken. Bunu size gösterdiğim için çok mutlu oldum. Bunu nasıl pişirirsiniz? Haşlayıp yoğurtlu salatasını yapabilirsiniz veya bol sarımsakla, bol soğanla birlikte kavurup yiyebilirsiniz. Bakın bu da çıtlık otu arkadaşlar. Biraz daha büyümüşler. Burası biraz daha aşağılarda olduğu için sanırım soğuğa karşı fazla etkilenmemiş, soğuklardan etkilenmemiş. Şimdi şurada imam kavuğu otu var arkadaşlar. Sarı çiçeklidir. Bu yenmeyen bir ottur. Şöyle göstermiş olayım ben size. Evet bakın şurada kocaman kocaman bir sığır dili otu arkadaşlar. Nasıl ama? Nasıl? Bakın kocaman böyle bir yaprakları var. Şöyle göstereyim size. Vallahi bayıldım. Harika. İki kök var. Bakın şöyle yandan bir sürgün daha vermiş. Şuradan da bir sürgün vermiş. Hatta yandan vermiş mi diye bakıyorum. Evet, bir tane de minik sürgünü var. Evet. Şimdi bir tane şöyle yapraklarından alacağım ve her zamanki gibi arkadaşlar gökyüzüne tutacağım. Evet. Bakın. Sığır dili otumuz biraz şu bayılmış yaprak duruyor ama göremedik. Şöyle.
Böyle bir yaprağa sahip sığırdili otu. Bakın arkası da böyle damarlı. Çok böyle sert de değil ama çok da yumuşak değil. Orta sertlikte bir sığır dili yaprağı şu an elimdeki. Çok güzel. Hatta bir tane daha koparayım. Onu da size göstereyim. Evet, bu daha güzel oldu galiba. Bakın. Şöyle. Umarım bu otu bu şekilde tanımış olursunuz. Çok güzel. Evet. Şimdi ben bir iki tane böyle kökünden alayım ve poşetime koyayım. Sığır dilini çiftliğime götüreyim. Bugün sepetim yok arkadaşlar. Bakın poşetle geldim. Aslında poşet arkadaşım verdi. Bıçağı da arkadaşım verdi. Ben o konuda hazırlıklı gelmedim. Ot toplama niyetine değildim. Yalnızca otları tanıtacaktım. Burada da arkadaşlar bakın küçük kuzukulağı otu var. Arazinin pek, pek çok yerinde gördüm ben küçük kuzukulağı otlarını. Şimdi koparmak için böyle kökünden alacağım. Araziyi tanımadığım için şimdi nereden alacağımı da çok bilmiyorum ama tekrar geri döndüm. Ve şunu alabilirim mesela. Bir de hem kök yapısına da dikkat çekeriz. Bakalım. Bu toprağın güzelliğine bakın. Bakın böyle saçak kök yapısına sahip bir ot. Hemen poşetimize koyalım bakalım. Ama buranın toprağı da gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Geri döndüm. O az önce size gösterdiğim küçük sığır dili. İkisini alıyorum. Bakın. Aslında normalde çok büyük değil de biraz küçüğünü almak daha iyi ama ben yine alternatifleri çoğaltayım. Küçüğünden ve büyüğünden arazimi ekeyim dedim. Bir tık üzerine bu taraçanın üstüne doğru çıkayım. Evet.
Başka da göremedim. Şurada bir tane daha gördüm. Bunu da alalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın tavşankulağı otu ne kadar büyümüş burada. Gerçekten böyle toplanacak aşamaya gelmiş. Böyle baharda böyle olur bizim orada. Çiftlikteki tavşankulağı otları baharda bu kadar büyürler. Ben yola paralel bir şekilde ilerliyorum. Böyle farklı bir otlar görürsem onu da göstereceğim. Diğer otu girişte görmüştüm. Oradan alacağım. Şurada yine bir tane daha. Sanırım bu kadar yeter. Minicik minicik minicik. Onu da alalım. Onu da alalım. Bu dikenmiş. Evet. Benzettim uzaktan. Diken. Bakın şöyle bir yerdeyiz. Ama Akçakıl'ı da hemen yürüme mesafesi. Yani çok uzak bir yer değil arkadaşlar. Keşke böyle benim arazide olmayan başka bir ot da görebilsem. Onları da toplasam. Bakın burada da yine başka bir sığır dili otunu görüyoruz. Bu da hatta şöyle tohumlu kısmı da var. Bu tohumlu kısmını alayım. Şurada bakın minik minik sanki tohumları var. O tohumları da diğeri olmazsa ektiklerim tohumlarından çıksınlar. Evet bakın. Bunu bir şekilde arazimde yetiştireyim. Bakın bunlar hep geçen yıldan kalan tohumlar. Başka var mı? Şurada da yine bir tane daha gördüm. Bunu da alalım. Bakın.
Minicik minicik burada bunları da alalım. Koluma taktığım bakın pıtırak otu kolumda duruyor. Beni terk etmedi. Onu başka yerlere götürüyorum. Ama bunu çiftliğe götürmek istemem. Çünkü gerçekten pıtırak otu çok zararlı bir ot. Her yeri sarar. Hayvanlara da zarar verir. Özellikle yünlere, koyunların yünlerine de yapışır. Hiç kolay kolay çıkmaz. Bakın kuş seslerini duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Baharın gelişini kutluyorlar. Yani Ocak ayındayız. Fakat bahar gelmiş gibi bir hava var artık. Bakın böyle Ayazma'ya giden yol burası. Molla Hasanlara gidiyor. Şuradan Ayazma'ya gidiliyor. Böyle Bayram için köylerine giden yol. İşlek bir yol. Tabii birçok yerde İstanbullular gelip kendilerine ev yapmışlar. Bahçeler var, meyve ağaçları burada, özellikle elma ağaçları, hurma ağaçları, zeytin ağaçları var. Genelde bu tarafta meyvecilikle geçimlerini sağlıyor köylüler. Tarım da yapılıyor doğal olarak. Şimdi arkadaşımızın konteyneri var karşıda. Şöyle göstereyim. Bakın şurada. Rahatsız olduğu için dediğim gibi benimle birlikte gelemedi. Ama zaten kara indivayı da çok göremedim. Görseydim yerini tarif ederdim. Biliyorsunuz kara indiba çok faydalı. Karaciğer dostu denir. Kanser tedavisinde kullanılır. Aynı zamanda böbrek rahatsızlığında da böbrekteki taş oluşumunu engeller. Böyle bir bitki. Şimdi şu bölgede yeni göstereceğim farklı bir ot var. Ama o otun yenip yenmediği konusunda bilgim yok arkadaşlar. Bir onu bilenler varsa, hatta gördüm. Bu kıyıda da varmış, yolun kıyısında bakın arkadaşlar. Böyle gri yaprakları olan otlardan biri. Gündürme otu, bir diğer adıyla gündürme lalesi. Yenip yenmediği konusunda emin değilim. Bilenler varsa bana bu konuda yorumlar kısmından yazarlarsa sevinirim. Gündürme lalesi otu, gündürme otu. İlginç bir ismi var.
Bu otu tanıyor musunuz? En azından bana yazarsanız çok sevinirim. Her yerde göremedim ben bu otu. En azından burada tesadüfen bakın burada da başka bir gündürmelalesi. Gri böyle tavşan kulağına benzeyen bir doğal yünümsü yapısı var. Hatta şöyle büyüklerinden bir tane görürsem ondan dal koparıp onu da size göstereyim. Bakın şuradaki büyük bir gündürmelalesi. Yünlü böyle yün gibi yumuşacık. Ama yaprakları böyle bakın tırtıklı. Farklı bir yaprak yapısı var. Şöyle hemen burada da göstereyim. Şöyle güneşe karşı çevireyim. Bakalım. Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşıma sorayım diyeceğim ama arkadaşım genelde çok otları tanıyamadığı için yine de elimde bir tane koparıp göstermek isterim. İnşallah biliyordur. Şimdi burada birkaç tane ben gündürmelalesi gördüm. Hatta onları da size göstereyim. Bakın şurada epey de çıkmış. Şöyle. Hatta şöyle bir tane köklesem mi dedim. Bakalım gelecek mi? Rahat gelebilirse alayım. Kopacak gibi de duruyor. Kazık köklü arkadaşlar bu gündürmelalesi. Bakın köke. Gündürme lalesinin kökü böyle. Kara hindibaya benziyor kök yapısı olarak. Ama kendisi böyle. Şurada bir tane var. O daha da güzel. Onu da alalım. İnşallah gelir mi? Yok, gelmiyor. Neyse bir tane geldi. Buralar bayağı gündürme lalesiyle dolmuş arkadaşlar. Bakın şurada böyle buralarda hep var. Şurada da gördüm. Bakın bu da çok güzel olmuş. Evet. Şimdi farklı bir açıya geldik. Buradan baraj gölü görünüyor. Bayramiç Barajı. Büyük bir göl. Bakın arkadaşlar. Hemen karşımızda Bayramiç'in su ihtiyacını hem içme suyu hem bahçeleri, tarlaları sulamak için kullanılan büyük baraj gölümüz. Çok güzeldir.
Ve tam böyle arkadaşımın evi de, konteyneri de bu şekilde manzaraya karşı güzel bir yerde. Havadar. Bizim yerimiz de nerededir? Şöyle bakalım. Şu uzaktaki tepelerin birinde ama. Yani şuralarda, uzaklarda, tepelerin arkalarında bir yerlerdeyiz. Sanırım şu tepe olabilir. Şurası olabilir. Biz çünkü buraları görüyoruz. Araçlar buradan geçerken onları görüyoruz. Ama tabii ormanın içinde olduğumuz için buradan çok net biz görünmeyebiliriz. Bakalım şöyle burada orman başlıyor yine. Bu şekilde aşağıya doğru da orman iniyor. Burada yine gündürmelalesi görürsem gördüm tabii ki. Bakın bu da gündürmelalesi yine. Gündürme otu. Bakın burada kara hindiba varmış. Ah, çok az. Hemen en azından arkadaşımın bulunduğu yere çok yakın. Bunun yerini şöyle belirleyeyim. Gösterebilirsem. Ama çok fazla değil. O kadar az ki arkadaşlar. Çok az. Daha fazla olmasını beklerdim. Burada tavşankulağı otu. Bu da. Evet. Şu gördüğünüzde Kaz Dağları'nın en tepeleri ve orada karlar var. Evet arkadaşlar, sığır dilini poşetime yerleştirdim. Onu artık çiftliğe gidip ekeceğim. Ve size iki farklı otu tanıtmış oldum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.